Ekol TV yayınında 4 Kasım Salı günü konuşan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altınla ilgili şu değerlendirmelerde bulundu. Özellikle Ekim ayında başlayan bir manipülasyon piyasası vardı. Bütün dünyada bir spekülasyon süreci de başlattılar. Sosyal medyada işte altın yok, altın kuyrukları var algısı ciddi bir anlamda altın yatırımcılarının buraya yönlendirdiler. Ama ilginç olan bir şey var. Tekrar Kasım ayı bir ayı itibarıyla Çin Merkez Bankası tekrar yeni bir vergilendirme açıklaması yaptı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası altın alımını durdurdu. Merkez bankalarda da bir hareketlilik var. Dolayısıyla yatırımcının çok dikkat etmesi gereken bir süreçten geçiyoruz. Yine Ekim ayında gram altın tarafında 6282 Türk Lirası seviyesini gördük serbest piyasalarda. Ons altın uluslararası piyasalarda 4282 dolar seviyesine kadar yükselmişti. Şu an 3995 dolar uluslararası piyasalarda ons altın. Gram altın 5537 lira seviyesinde. Yaklaşık 750 liradan fazla bir değer kaybı var 2 haftalık süreç içerisinde. Yine önümüzdeki 2 hafta boyunca bu düşüş trendinin devamını bekleyebiliriz. Ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu altın alımını durdurduğu için içeriye biraz daha altın vereceği için o Cumhuriyet tarihinde ilk kez 1 kilogram fiziki altına 11.500 dolar işçilik vardı. O işçilikler 4.500 dolara kadar geriledi. Yani altın yavaş yavaş kendi değerini bulmaya başladı. Ama yine panik yapmıyoruz. Yine altın yatırımcısına diyorum ki işte kademeli alım fırsatı başladı. Yani bugün %25 alabilirsin. 2 haftalık süreç içerisinde bu Kasım ayı içerisinde %25, %25, %25 düştükçe toplayın. Tekrar Ocak ayı itibarıyla bir yükseliş trendi karşımızda olabilir. Yani bu Kasım ayında gördüğümüz düşüşler kalıcı değil kısa vadede. Tekrar Ocak ayı itibarıyla yükseliş trendi bekliyoruz. Yine küresel piyasalarda belirsizlikler devam ediyor. Jeopolitik gerilimler, Amerika'da hükümetler kapalı, merkez bankaları alımlarına devam ediyor. Birçok başlığımız var. Yani puslu havalarda altın her zaman güvenli limandır. Ama bugün itibarıyla yatırımcılar artık kademeli alımlarına başlayabilir. Kasım ayı sonuna kadar bu alımlarını bitirebilir. Al, unut modeli düşünülebilir. Ama elinde altın bulunduran yatırımcısı da panik yapmasın. Yani daha çok düşecek satalım. O Ekim ayında alım yapanların yanlışını satış yapacaklar yapmasın, beklesin. Bu düşüşler kalıcı değil, geçici. O yüzden altın tarafında bu Kasım ayında beklediğimiz ons altın tarafında 3850, devamında 3800 dolar seviyesine kadar bir gerileme mümkündür. Gram altın tarafında 5500 Türk Lirası, 5400 Türk Lirası bu seviyeleri yine beklemeye devam edeceğiz. Ama kademeli alım yapmak iyidir. Topyekün bütün birikimleri altın yapmak iyi bir şey değildir.
Portföyleri yine çeşitlendireceğiz. Yine emtia fiyatlarında 2026 yılında yükseliş yönlü beklentimiz uzun vadede devam ediyor. Yine 2026 yılında ons altın tarafında işte 4880 dolar seviyesi, gram altın tarafında yine 8800 Türk Lirası seviyesi hedef konumunda olmaya devam edecek yıllık bazda. O yüzden altın fiyatlarının bugünlerdeki düşüşü bir alım fırsatı olarak karşımızda duruyor. Dün ons fiyatındaki yükselişe paralel değer kazanan altının gramı, günü %2,2 artışla 5855 TL'den tamamlamıştı. Yeni güne düşüşle başlayan gram altın fiyatları, saat 09.30 itibarıyla önceki kapanışın %0,3 altında 5833 Türk Lirası seviyesinde bulunuyordu. Çeyrek altın fiyatı 10.150 liradan, Cumhuriyet altını 40.460 liradan satılıyordu. Güne düşüşle başlayan ons altın fiyatı da sabah saatlerinde önceki kapanışın %0,7 altında 4325 dolarda seyrediyordu. Memiş, Ekim ayında gram altının 6206-300 Türk Lirası, ons altının 4250 dolar seviyelerinde hareket ettiğini hatırlatarak bu dönemde yaptığı kesinlikle alınmamalı uyarısını tekrarladı. Ekim ayındaki hızlı fiyat artışlarını ise manipülasyon piyasası olarak nitelendirdi ve şu değerlendirmeyi yaptı. O pik seviyesinde insanlara 4 farklı fotoğraf paylaştılar. Herkes aldırıldı ve fiyat bir anda yükseldi. Normal olarak biraz daha aşağısı var. Kasım ayının alım fırsatlarıyla birlikte Memiş, gram altın Türk Lirası fiyatı 5540 Türk Lirası seviyesindeyken yatırımcılara %25 kademeli alım yapmalarını önerdi. Kalan %75'lik bölümün Kasım sonuna kadar bekletileceğini belirtti. Bu yöntemle ortalama maliyetin düşürülmesi ve düşüşlerin devam etmesi durumunda kenarda nakit tutulması hedefleniyor. Ons altın fiyatının 3995 dolar seviyesinde olduğunu belirten Memiş, şimdilik alım yapılmaması gerektiğini ve fiyatların 3850-3800 dolar seviyelerine inmesini beklediğini ifade etti. Memiş, ons altın 4000 doların üzerinde seyrederken gram altının değer kaybının nedenini, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB alımlarını durdurması ve iç piyasaya sürülecek 40 ton altın nedeniyle işçilik makaslarının daralmasına bağladı. 1 kilogram külçe altındaki işçilik farkı, Cumhuriyet tarihinde ilk kez 11.500 dolardan 4.500 dolara geriledi. Bu durum, gram altına yansıyan fiyatı düşürdü. Memiş, paketli gram altınlardaki işçilik maliyetlerinden kaçınılmasını önererek, yatırımcılara darphane tarafından basılan işçiliksiz altınları, Cumhuriyet altını, tam altın, yarım altın, çeyrek altın tercih etmelerini tavsiye etti. Memiş, geleneksel piyasaların aksine kripto paraların yatırım açısından daha cazip olduğunu belirtti. Bugün altın mı, Bitcoin mi sorusunun cevabı benim için Bitcoin. Gümüş mü? O da Bitcoin. Gümüş, gram gümüş 64 Türk Lirası 90 kuruş seviyesinde. %25 kademeli alım öneriliyor.
Ancak ons gümüş için henüz bekleme stratejisi uygulanıyor. Altın fiyatlarında sert dalgalanmalar sürerken, uzman İslam Memiş, piyasadaki hareketliliği manipülasyon süreci olarak nitelendirdi. Memiş, kısa vadede düşüşün sürebileceğini ancak uzun vadede altının yeniden yükseleceğini belirterek 2026 için gram altında 8800 Türk Lirası hedefi paylaştı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son haftalarda altın fiyatlarında yaşanan sert iniş çıkışları değerlendirdi. Memiş, Ekim ayında başlayan küresel manipülasyon sürecine dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı. Özellikle Ekim ayında başlayan bir manipülasyon piyasası vardı. Bütün dünyada bir spekülasyon süreci başlattılar. Sosyal medyada altın yok, altın kuyrukları var algısı oluşturuldu. Ancak Kasım itibarıyla Çin Merkez Bankası yeni vergilendirme açıklaması yaptı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da altın alımını durdurdu. Merkez bankalarında da bir hareketlilik var. Yatırımcının bu dönemde çok dikkatli olması gerekiyor. İslam Memiş, altın fiyatlarındaki düşüşün kısa vadede devam edebileceğini belirterek piyasalardaki son tabloyu şu sözlerle özetledi. Ekim ayında gram altın 6282 Türk Lirası seviyesini görmüştü. Şu an 5537 Türk Lirası civarında. Yaklaşık 750 lira değer kaybı yaşandı. Önümüzdeki 2 hafta boyunca bu düşüş trendinin devam etmesini bekliyoruz. Memiş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın altın alımını durdurmasının piyasada yeni bir denge oluşturduğunu ve fiziki altın işçiliğinde ciddi gerileme yaşandığını da vurguladı. Cumhuriyet tarihinde ilk kez 1 kilogram fiziki altına 11.500 dolar işçilik vardı. Şimdi 4.500 dolara kadar geriledi. Yani altın yavaş yavaş gerçek değerini buluyor. Memiş, yatırımcılara kademeli alım önerisinde bulundu. Küresel piyasalarda belirsizlik sürüyor. Jeopolitik riskler ve merkez bankaların alımları devam ediyor. Altın her zaman güvenli limandır. Bugün itibarıyla yatırımcılar kademeli alımlarına başlayabilir. Kasım sonuna kadar bu süreci tamamlayabilir. Elinde altın olanlar da panik yapmasın. Bu düşüşler kalıcı değil, geçici. Uzun vadede altının yeniden yükseleceğini belirten Memiş, fiyat tahminini de paylaştı. Gram altın tarafında 5405-500 Türk Lirası seviyelerini takip edeceğiz. Ancak 2026 yılı hedefimiz gram altında 8800 Türk Lirası, ons altında ise 4880 dolar seviyesidir. Bu nedenle bugünkü düşüşler yatırımcı için bir alım fırsatıdır. Finans analisti İslam Memiş, YouTube kanalında yaptığı son değerlendirmede, Kasım ayında altın yatırımcıları için kademeli alım sürecinin başladığını duyurdu. Ekim ayında gram altın fiyatlarının 6.206-300 Türk Lirası bandında riskli seviyeler olarak görüldüğünü hatırlatan Memiş, o dönemde alım yapanlar yüksek maliyette girdi. Kasım ayında bu fiyatlamalar alım fırsatı oluşturacak dedi. Memiş, iç piyasada işçilik farklarının azaldığına da dikkat çekerek, külçe altına gelen 11.500 dolarlık işçilik farkı 4.500 dolara kadar geriledi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası alımlarını durdurduğu için iç piyasada makas aralıkları daraldı ifadelerini kullandı. Memiş, gram altında %25 oranında alım yaptığını açıklayarak yatırımcılara kademeli strateji önerdi. Arkadaşlarımız erken hamle yapsın diye gram altın tarafında %25 alım yapılabilir dedim.
Elinizdeki varlığın %25'iyle alın, %75'i beklesin. Kasım sonuna kadar düşüşler sürdükçe bu şekilde kademeli alım yapılabilir. Gram altının 5545-557 Türk Lirası bandında işlem gördüğünü belirten Memiş, her düşüş Kasım sonuna kadar alım fırsatı dedi. İslam Memiş, işçilikli altınlar yerine darphanede basılan altınların tercih edilmesi gerektiğini vurguladı. Paketli gram altınlar, işçilikli ürünlerdir. Kuyumcular artık yoğun talepten dolayı bunu 1000 milyem değil 100 milyemden veriyor. Bu da yatırımcının cebinden çıkan ekstra maliyet demek. Ben çeyrek, yarım, Cumhuriyet altını gibi darphane basımı altınları tercih ediyorum. Uluslararası piyasalarda ons altının 3995 dolar seviyesinde olduğunu belirten Memiş, 3960 dolar altına sarkma olasılığını zayıf ama mümkün gördüğünü söyledi. Kasım sonuna kadar 3800 dolar seviyesi ana destek. Agresif bir gelişme olmazsa sessizce beklemeye devam edeceğiz. Gümüş için de benzer strateji öneren Memiş, ons gümüşte 47-48 dolar bandı kademeli alım bölgesi. Ancak gram gümüşte %25 alım yapıldı. Kalan %75 bekletilecek dedi. Memiş, konuşmasının sonunda yatırım tercihini açıkça dile getirdi. Bugün altın mı Bitcoin mi sorusunun cevabı bende Bitcoin. Borsa mı Bitcoin mi? Yine Bitcoin. Döviz mi Bitcoin mi? Yine Bitcoin. Bitcoin'in 104.422 dolar seviyesinde işlem gördüğünü belirten Memiş, bu seviyeleri en ucuz enstrüman olarak nitelendirdi. Param olsaydı bu seviyeden maliyet yapardım. Amerika'daki hükümet açıldıktan sonra kripto paralarda bir ralli süreci göreceğiz. Memiş, son enflasyon rakamlarını değerlendirirken geçici değil kalıcı enflasyon vurgusu yaptı. Ekim ayında yaşanan altın çılgınlığı, sosyal medya manipülasyonu ve spekülasyonlarla tetiklendi. Bu talep enflasyonu artırıyor. Hala kalıcı bir enflasyon var. Borsa İstanbul'da 11.020 puan seviyesinde seyreden endeks içinde maalesef borsa güldürmüyor. Yıl sonuna kadar 11.800 puan hedefimizde değişiklik yok ifadelerini kullandı. Ekor TV yayınında konuşan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altınla ilgili şu değerlendirmelerde bulundu. Özellikle Ekim ayında başlayan bir manipülasyon piyasası vardı. Bütün dünyada bir spekülasyon süreci de başlattılar. Sosyal medyada işte altın yok, altın kuyrukları var algısı ciddi bir anlamda altın yatırımcılarının buraya yönlendirdiler. Ama ilginç olan bir şey var. Tekrar Kasım ayı bir ayı itibariyle Çin Merkez Bankası tekrar yeni bir vergilendirme açıklaması yaptı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası altın alımını durdurdu. Merkez bankalarda da bir hareketlilik var. Dolayısıyla yatırımcının çok dikkat etmesi gereken bir süreçten geçiyoruz. Yine Ekim ayında gram altın tarafında 6282 Türk Lirası seviyesini gördük serbest piyasalarda. Ons altın uluslararası piyasalarda 4282 dolar seviyesine kadar yükselmişti. Şu an 3995 dolar uluslararası piyasalarda ons altın. Gram altın 5537 lira seviyesinde. Yaklaşık 750 liradan fazla bir değer kaybı var 2 haftalık süreç içerisinde. Yine önümüzdeki 2 hafta boyunca bu düşüş trendinin devamını bekleyebiliriz.